Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leyla Yavuz. Bugün sizlerle bu güzel anahtarlık tarifini paylaşacağım. Birlikte öreceğiz arkadaşlar. İsterseniz anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz çocukların odasında dönencelere kullanabilirsiniz. Ebatını büyüterek çocuk odasına süs olarak da kullanabilirsiniz. Bunu geliştirmek sizin elinizde. Ben anahtarlık tarifini anlatacağım. Bunun için ihtiyacımız olan anahtarlık halkası, 2.20 mim tığ, bir adet makas, dikiş iğnesi, elinizde bulunan ipler, aynı marka olmasına dikkat edin yeter. Ben kod ve marka ismi vermeyeceğim. Sizler dilediğiniz renkle ve iple örebilirsiniz. Benim elimde bunlar mevcut. Ve tabii ki elyaf boncuğa ihtiyacımız var. Gözünü ve ağzını işlemek için de siyah ipe ihtiyacımız var. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bulutumuz iki parçadan oluşmakta. Ben arka parçasını ördüm. Videoyu uzatmamak adına size sadece ön yüzünü anlatacağım. Ön ve arka yüzü aynı örülüyor. Sayılar aynı. Hiç değişik bir şey yok. Sizler videoyu başa sarıp ikinci parçayı örüp sonra birleştirmelerini benimle beraber yapacaksınız. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup zil butonunu aktifleştirip gelen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Beğeni, yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu güzel anahtarlığı da örüp satmanızı, hediye etmenizi diliyorum. Ve lütfen Instagram sayfanızda beni etiketleyerek paylaşın. Ben de sizle takipçilerimle paylaşmak isterim. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 19 zincir çekip buluşalım. 19 zincir. Evet, 19 zincir çektim. Hemen karşıdaki ilmeğimize batıp fazlalaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk zincire batıyorum. 1 ve 2. Fazlalaştırdım. Değerli arkadaşlar, amigurumiye yeni başladıysanız, terimleri bilmiyorsanız, çoğaltma, azaltma, flo, blo, teknik videolar kanalımda mevcut. Lütfen öncelikle onları dinleyip, öğrenip sonra benimle beraber örün. Yalnız takıldığınız olursa benimle paylaşın. Örmemi istediğiniz şeyleri benimle paylaşın. Beraber zamanla öreriz inşallah.
Evet, ilk fazlalaştırmayı yaptım. Şimdi 16 tane sık iğne yapacağım. Zincirimizin üzerine 16 sık iğne yapıyoruz. Evet, 16 adet sık iğne yaptım. Hemen sonuncu gördüğünüz gibi zincirin içine çift batıyorum. Sayımız 20'ye ulaştı. Bir zincir çekiyoruz ve dönüş yapıyoruz. Hemen ilk ilmeğimizi çoğaltmamızı yapıyoruz. 1 ve 2. Gördüğünüz gibi çoğalttık. Devam ediyoruz. 18 sık iğne örüp buluşuyoruz arkadaşlar. 18 adet sık iğne. 18 sık iğne yaptım. Gördüğünüz gibi bir tane sık iğnemiz kaldı. Buna da çift batıyoruz. Yani başlama ve bitiş noktamızı da çoğaltma yaptık. Şu an 22 adet sık iğnemiz var ve 2 sıra düz öreceğiz. Dönerken bir zincir çekiyoruz ve her ilmeğe bir sık iğne yapıyoruz. 2 sıra düz örüp buluşuyoruz arkadaşlar. Evet, 22 adet sık iğnemizi 2 sıra ördük. Şimdi 5. sıradayız. Hemen azaltmaya başlıyoruz. Bir zincir çektim. Hemen karşıdaki ve onun yanındaki ilmeğin ön loblarından alıyorum. Sadece ön loblarını alıyoruz ki eşit bir kesim olsun. Evet, bir adet kestik. 18 sık iğne yapıyoruz ve buluşuyoruz. 18 sık iğnemi yaptım. Hemen gördüğünüz gibi 2 ilmeğim kaldı. 2 ilmeği kesiyoruz yine. Ön loblardan alıyoruz. Alıp çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Hemen tekrar azaltmaya bir bu lobdan, bir de bu lobdan alıyoruz. Bir adet daha azaltıyoruz arkadaşlar. Affedersiniz. Evet. Gördüğünüz gibi bir adet daha azalttım. Şimdi 16 sık iğne düz örüyoruz. 16 sık iğneyi düz ördüm. Gördüğünüz gibi burada 2 sık iğnemiz kaldı. Onları örmüyoruz, azaltmıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Hemen ilk karşımızdaki ilmeğe batıp çoğaltıyoruz.
Yani bir ilmeğin içine 2 sık iğne yapıyoruz. 14 adet. Evet, 14 sık iğne yaptım. Gördüğünüz gibi 2 sık iğnemiz kaldı. Şimdi bir zincir çekip dönüyoruz. Hemen yanındaki başlama sık iğnesine batıp çoğaltıyoruz bir adet. Gördüğünüz gibi bir adet çoğalttık. Şimdi 15 adet sık iğne yapıyoruz. Sıra başında buluşalım. 15 sık iğne yapıp buluşalım. Evet, 15 sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Dönüyorum. Arkadaşlar, karşımızdaki ilmeğin ön lobundan alıyoruz. Hemen o ilmeğin yanındakinin ön lobundan alıyoruz ve azaltıyoruz. Bir adet azaltıyoruz. 13 sık iğne yapıyoruz. 13 sık iğnemizi düz ördüm. Hemen yine azaltıyoruz. Her iki ilmeğin ön lobundan alıyoruz ve bu şekilde azaltıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Hemen yine azaltıyoruz. Her iki ilmeğin ön lobundan alıp azaltma işlemini yapıyoruz. Sık iğnelere devam ediyoruz. 11 adet sık iğne yapıp buluşalım. Evet, 11 sık iğnemi yaptım. Hemen karşıdan bir azaltma daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi hemen karşıda 2 adet üst üste, yani yan yana gelecek şekilde azaltma yapıyoruz. Birinci azaltmamızı yapıyoruz. Her iki ilmeğin ön lobundan alıyoruz. Bu birinci azaltmamız. Bu da ikinci azaltmamız. İki azaltma arka arkaya yapıyoruz. 6 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Hemen karşıdan iki lobdan alıp bir azaltma daha yapıyoruz. Gördüğünüz gibi azalta azalta gidiyoruz. Şimdi 4 sık iğne. 1, 2, 3 ve 4. Buradaki ilmeklerimiz kalıyor. Bir sık iğne, zincir, affedersiniz, bir zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki sık iğnelerden bir tane alıp eksiltiyoruz.
3 adet 1, 2 ve 3. 3 adet sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 2 adet azaltma işlemi arka arkaya yapacağız. Bu bir. Hemen karşımızdakini de azaltıyoruz. <laughs> Azaltamadım. Evet, azalttık. Bir zincir çekiyorum ve gördüğünüz gibi bulutumuzun bir bölümünü bitirdik. Şöyle size göstereyim. Başa çekip bundan bir tane daha öreceksiniz arkadaşlar. İki tane aynı boyda bulut yapıyoruz. Sonra birbirinin etrafını dolayacağız. Hemen dolama işlemine de geçelim. Bakın gördüğünüz gibi hiç zorluğu yok. Gayet de kolay bir model. Hemen de örebileceğiniz, hediye edebileceğiniz bir model. Hemen ipimi çıkartıyorum. Her iki tarafta gördüğünüz gibi bir zincir çektim. Her karşıma gelen ilmeğe sık iğne batıyorum. Birer sık iğne. Gördüğünüz gibi. Hemen şu dibine ilmek kaydıracağım. Sık iğne yapmayacağım. Bir tane gördüğünüz gibi ilmek kaydırdım. Bu bulutun zikzaklı bölümlerini kaydırma yapalım. Daha güzel görünüyor. Devam ediyorum sık iğne olarak. Saymıyoruz. Zaten karşımıza gelen ilmekleri eşitleyip birleştiriyoruz sadece. Bu kadar. Olay bu kadar basit ve hızlı ilerleyen, gayet de şık bir görünüşü olan bir anahtarlık, çanta süsü. <laughs> Bebeklerinizin hemen şuraya bir daha batmak istiyorum. Sanki bir gözüme açıklık geldi. Çocuklarınızın dönencelerini yapabilirsiniz. Şuraya kaydırıyoruz ilmeğimizi. Evet.
Koton iplerle olduğu zaman güvenle çocuklarınıza kullanabilirsiniz. Şu köşeye iki tane battım. Köşeyi döneceğim. Çünkü koton ipler yıkanma özelliğine sahipler ve bozulmuyorlar. Yani tüylenme, bakteri olayını daha az barındıran ipler. Bakın bu şekilde. Şimdi şu altıda örüp buluşalım. Hemen şu sık iğne yapıp şu köşe başında buluşalım. Evet, gördüğünüz gibi burayı da yaptım. Ben şu köşeleri dönerken çift batıyorum. Siz de çift batabilirsiniz. Germemesi adına daha hoş bir görüntü olsun diye yapıyorum. Örerken ona siz karar verin. Yani illaki olacak diye bir şey yok. Evet. Şu köşeye ilmek kaydırıyorum. Çıkıntı daha keskin fark edilsin diye. Şimdi elyaf dolumunu yapacağım. Hemen sizlerle beraber elyaf dolduralım. Gördüğünüz gibi böyle bir açıklığımız kaldı. Dolum işleminizi kendinize göre ayarlayın. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Boncuk elyaf kullanın çünkü yıkandığında bozulmayacak ve yine eski formuna kavuşacak bir elyafa ihtiyacınız var. Maalesef bazı tuhafiyelerde içine pamuk karıştırıyorlar. Bu da oyuncağımızın, yapacağımız işin formunu bozacaktır zamanla. Duruşu da kötü olacaktır. Evet. Benim için bu kadar kafi. Birazcık daha şu ileriye. Elim boldur aslında. <laughs> Evet. Tamamdır. Şimdi sizlerle öreceğim için aslında fazla doldurduğumda da örmekte zorluk çekerim diye düşünüyorum. O yüzden size bunun üstüne vurguluyorum. Elyaf dolumunuzu kendinize göre yapın. Şimdi sıra başına kadar aynı işlemi tekrar edin. Sık iğne, kenarlara gelince kaydırma yapın. Buluşalım.
Evet, tepe noktasına geldim. İlmek kaydırmasıyla kaydırdım. Uzun bırakmamızın anlamı yok. Gördüğünüz gibi siz dilerseniz anahtarlık halkasını dikebilirsiniz. Dilerseniz de geçirebilirsiniz. Benim elimde şu an anahtarlık halkam olmadığı için ben sizlere düz yaptım. Ama Instagram sayfamda nasıl takıldığını anlatan video, destek videosu çekerim. Evet, saklayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdim. Şimdi ipimi katlarından ayırdım. Normalde kalın bir ipti. 3 katını aldım. Herhangi bir yerden giriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. ilmeğimin hemen çaprazından çıkıyorum. Hemen aynı yerden girip biraz ilerisinden çıkıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Ortalayarak yandan çıkıyorum. İpimizin arasından girip hemen ağız yapacağım noktaya geliyorum. Gördüğünüz gibi gözümüz oluştu. Ağzı nasıl yapayım diye düşünüyorum da arkadaşlar. Şöyle aslında çok da evet. Evet, 2, 3, 4, 5. 5 tane aralık koydum. Gördüğünüz gibi ağzımız da oluştu. Diğer gözü işleyip geliyorum. Gördüğünüz gibi gözü işledim. Ben mavi bulutta şöyle yanaklarını işleme yaptım. Ama pembe olduğu için pembede işleme yapmak yine pembe olmaz. O yüzden kırmızı ip kullanayım. Hem siz de görün. Herhangi bir yerden giriş yapıyorum. Bağlayacak kadar ip bırakmamız bizler için yeterlidir. İki defa dolayıp aynı yerden çıkış yapıyorum.
İşlemimiz bu. Diğer tarafa da işleyip geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Bu kadar kolay, bu kadar kısa sürede örülecek hem güzel bir hediye. Dilerseniz araba süsü olarak da kullanabilirsiniz. Araba aynanıza asıp. Yani dediğim gibi size kalmış bir şey. Diliyorum ki anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.